Fucking she keep calling, she keep calling every single night. Yeah, night, oh my.
Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz yaşlı kanaryalardan yavru alınır mı, alınmaz mı? Elbette ki yaşlı kanaryalardan da yavru alınabilir. İşte bu görüntüde gördüğünüz topaç gibi gloster, beyaz gloster 2017 doğumlu. Geçen seneler yavru aldım ben bu kuştan. Bir aksilik olmazsa bu sene de yavru alırım diye düşünüyorum. Elbette ki her yaşlı kuştan yavru alacaksınız diye bir kural yok. Eğer kuşlarımızın bakımını gerektiği gibi yaparsak yaşlı kanaryadan da yavru alabiliriz. Arkadaşlar bu işin sihirli bir formülü yok. Artık her üretim öncesi kür adı altında kuşlara verdiğiniz ilaçları bir kenara atın. Onları yok sayın. Sağlıklı kuşlara antibiyotik verilmez. Antibiyotik verirseniz zaten o genç kuşlarda, yaşlı kuşlarda bir süre sonra hayatını kaybedecek. Bunları lütfen yapmayın. Bizim yapmamız gereken haftanın bir günü vitamin vermek, haftanın iki günü probiyotik vermek. Daha sonrasında her gün taze olarak suyunu yenilemek, yemlerini yenilemek ve genel temizliğini her gün kontrol ederek devam ettirmek. Zaten bunları biz yaparsak kuşlar bize bunun karşılığını verecektir zaten. Lütfen arkadaşlar videoları seviyorsunuz ama görüyorum ki abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın ve sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve unuttum arkadaşlar. Görüntüdeki Malinois'ların erkeği ve dişisi 2016 doğumlu. Dikkat dikkat.